Merhabalar, e, bu eğitim serimizin ikinci e, kısmı. Merhabalar. Eğitim serimizin, serimiz diyorum ya, bir daha başlıyorum abi. Başlıyorum. Yok, bu durum olmaz.
Durdurdum. Ha? Hı, tamam devam.
Başlıyorum, başlıyorum. Keser. <clears throat> Merhabalar. E, A bir'de yürüttüğümüz eğitimlerin, e, A bir Capital'de yürüttüğümüz eğitimlerin ikinci e, kısmında konu başlığımız ileri teknik analiz. E, bu e, eğitime katılacak, e, bu eğitime katılacak katılımcılar, özür dilerim, sıfırdan başlıyorum. Şimdi başlıyorum. Merhabalar. A bir Capital'le yürüttüğümüz eğitim serisinde, teknik analiz eğitim serisinde e, ileri teknik analiz e, ikinci eğitimimiz, ikinci faz eğitimimiz ve bu ileri teknik analizde e, e, katılımcıların temel düzeyde teknik analiz bilgisinin olması beklentisindeyiz. Yani çünkü bu eğitimde özellikle fiyat formasyonlarından, Fibonacci formasyonlarından, e, korelasyon ve uyumsuzluğun nasıl kullanabileceğinden, e, kullanıcıların, yatırımcıların ve trade tekniklerinden söz edeceğiz. Dolayısıyla bu katılıma, bu eğitime katılan insanlardan temel teknik analiz düzeyinde eğitim bilme... E, özür dilerim ya, ben topu, ben hiç böyle olmadım bu.
Bir, bir şey yapalım.
Evet, kapatalım ben.
İstiyorsanız kapatalım.
Yok yok, bir daha devam edeyim. Ben hiç böyle bir kere, bir iki kere böyle olduğumu hatırlıyorum. Geçen nasıl çektim?
Aynen, geçen sefer böyle şey gibiydi.
Çünkü kafam yok yani. Bu pek istekli değilim yani.
Akıyordu yani.
Yani o şey değil. Yani çalışma, bugün çalışma modunda değilim ben ondan. Başlıyorum. Merhabalar. A bir Capital'le yürüttüğümüz eğitimin ikinci fazında ileri teknik analizden söz edeceğiz ve bu eğitime katılanların temel teknik analiz bilgisine sahip olması beklentisindeyiz. Çünkü bu eğitimde ele alacağımız konular fiyat formasyonları, Fibonacci formasyonları, uyumsuzlukların nasıl kullanılabileceği, korelasyonun nasıl etkili olduğu analiz, e, trade üzerinde e, ve sonuç olarak da trade tekniklerini nasıl geliştirebileceğimiz, stop loss, e, take profit kavramlarını nasıl kullanabileceğimiz üzerine konuşmalarımız olacak. E, bu sebeple temel teknik analiz bilgisine, temel temel e, genel bir piyasa bilgisine sahip insanlarla yürütmeyi tercih ediyoruz eğitimi. E, bu eğitim sonunda yine bir uygulama çalışmalarımız olacak ve bu uygulama e, vaka çalışmalarında aslında e, katılımcıların e, uygulamalarda en azından ellerinin ve bakış açılarının e, pratik kazanması açısından bu çalışmaları yürüteceğiz. Böylece eğitimimizi sonlandıracağız. E, bu ikinci faz eğitimden sonraki eğitim algoritmik trading olacak ve algoritmik trading eğitimine e, katılım e, için bu eğitime katılmak, öncelikle bu eğitimi almak algoritmik trading eğitiminde e, avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.